Herkese merhaba, ben Barış ve bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de Coins kasma taktiğini arkadaşlar sizlerle birlikte şey yapacağız. Coins kasacağız. Depom var, onu satacağım arkadaşlar. Uzun süreden beri video gelmiyor. Bunun farkındayım ve artık kanal boş kalmamaya çalışacak ve video gelecek arkadaşlar. Ee, gelen kutusunda şöyle dört kişi var arkadaşlar. on üç milyon kastım ben. Ee, elimde benim e, beş yüz altı yüz bin vardı. İnanmayabilirsiniz ama beş yüz altı yüz bin vardı. Ee, yeni bu etkinlik sayesinde coins'i kastım arkadaşlar. Ee, on üç milyonum vardı. Buradan mı toplasam yoksa açık arttırmadaki ögelerimden mi? Açık arttırmadaki öğelerimden mi yapsam? Bilemedim ama neyse. Gelen kutusundan toplayacağım. Bakalım ne kadar olacak. Ama açık arttırmadaki öğelerimi de göstermem gerekiyor. Diğerlerini gösteririm, değil mi? Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Aldık. Evet arkadaşlar, aldım ve on beş milyonum oldu. on üç milyonum vardı. Görmüş olduğunuz gibi. Daha da depo var. E, depoyu satacağım arkadaşlar. Şöyle gözünüzün önünüzde. Schmeichel arkadaşlar altı yüz yirmi dört bin diyor. E, ko- koyacağım. Evet arkadaşlar. Schmeichel'ı sattık. E, şimdilik depo kalsın. E, ben onları satacağım. E, onların fiyatını göstermeden sonra da zaten şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, satıldığında haber vereceğim de, demeye kalmadan gelen kutusu direkt bir oldu. Carvajal arkadaşlar, çok iyi bir fiyata satmıştım. Acaba yani satılmış. İnşallah kesintisizdir zaten, kesintisiz arkadaşlar. Biri satılınca görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu ana kadar dört kişi, dört kişi satıldı ve bunları alacağım. Ee, bakalım ne kadarımız olacak bunları alınca arkadaşlar. Ee, beşten geriye sayıyorum. Ee, on beş milyonumuz vardı. Bakalım kaç paramız oldu. beş. Ben beşten geriye dedim zaten. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oo. yirmi altı milyon. Arkadaşlar, bu parayla bayağı bir gen alınır. Ee, bir dahaki video e, gen yükseltme olabilir arkadaşlar. Müthiş bir gen yükseltme yapabiliriz bir sonraki videoda. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yirmi altı milyon coins kastık. Ee, pazardan bedava yüzükleri toplayıp yüzükleri toplayıp sonradan daha da fazlaya satabilirsiniz. Mesela örneğin beş yüz bine alıp bir milyona veya bir buçuk milyona okutabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yirmi altı milyon coins kastım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.